Salam hey, değerli izleyiciler. Bu sefer sizinle Minecraft oynuyorduk. Şimdi çiçenci bölümünde kalmıştık. Şimdi bölümü oynuyorduk. Şimdi çiçenci bölümünde Şimdi ben bakıyorum. Raya Oh. Burada çiçenci çukur var bunlar. Tamam. Değil. Taktadan götürerek. Bir taştan Bundan gülüyoruz. Bu. Bu da o nə deyir? Nədir? Biz indi ora getməyə, başqa yerə gedək. Biz indi bir mağara tapmalıyıq. Nədir? Bura. Bura. Sımba bura. Oke, bura. O mağara deyildi, tamamən bunu seçdim. Nəsə. İndi bizə bunu bulması lazım. Yo, yo. Amma bunu götürüb seçirəm. Sıvacam. Aha. İndi mən qadaq qadam. Oy. Görək. Bax indi indi ayarları dəyişdirəcəm. Belə elə. Hə. hiç ne ölümemez. Şun. Ne oldu? Ne? Ne oldu? Ki bizi ölümemek için. Ya dur dur. Niye basma? Ne oluyor? Basma. Ko basma ya. Niye basma? Ne sen basma bu? İndi bir dakika. İndi burada bu ayar bir olur bu? Şimdi <laughs> <laughs> burada ilayı Ne Ne ona? Ne Nerede Ne burada? Nerede çok olsa sevinirim ve videolarım çok olur. Şimdi biz, biz burada bunu bu da biraz kazma ile ilerleyelim. bu da şimdi girdim. Söndürürüm. Şimdi doldu. hiç kimse cevap Oy. Yani. Bak şimdi böyle olur. Yine düz düz çiziyoruz. Aynen. Yani, yine kazıramam. Yine düz düz çiziyorum. Görmeyebilirsiniz ama görürüm yine. e, ee, bundan sonra videolarda mənə like atın, abone olun, mənə izleyenler çok olsun. Mənə izleyenler çok olsa, sizə size sürprizim olacak. Bax, sağ olun. İndi mən gedirəm, sağ olun. O videolarda beni izleyersiniz, sağ olun.